Rıza ve Rıdvan, bahtları sahabi ve havari bahtına eş, iffet, iffet ve ismetleriyle de ruhanilerle kardeş bir tavra ulaştılar. Hemen peşinin arkasından ulaştı, desen olmak üzere konuyu da sormayan birer tavırda oldular. Şimdi söz şimdi aydınlık ruhlardaydı. Biraz daha okumak için kısa geçeyim.
Keyfi geldiği zaman konuşmaya başlıyor. Yani çok neşeliyse konuşmaya başlıyor. Bayağı bir konuşuyor. Bayağı da bir Kürtçe'de dua da onu, o- okuyor. Dua da diyor, Allah'ım sen bu evi zengin et. Hep bu duayı da okuyor. Ee, bizim e, ben geldiğim zaman annem dedi bu kuş dua okuyor. İhlas-ı Şerif okuyor. Ben dedim Allah Allah nasıl okuyor? Ben yattım, oturdum yanına dinledim bir baktım. Bayağı gerçekten hani benim gibi senin gibi böyle konuşuyor yani.
La ilahe illallah. Muhammed Resulallah. Allahu Ekber. Hadi Sofi. Allah. La ilahe illallah. Muhammed Resulallah. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulallah. Allahu Ekber.
ولم يلد ولم يولد ولم يلد ولم يكن كفوا أحد. هو الله أحد الله الصمد. يا ربي. لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أكبر.